Başla. Hızlı vur. Aferin. Geliyor. Vur. Hızlı. Aferin sana. Bir daha geliyor. Hızlı. Aferin. Oley. Çok hızlı vurdun Bulut.
Ben kazandım.
Geliyor. Sen kazandın. Aferin sana.
Çok diyorum he.
Çok hızlı atıyorsun, evet. Bak. Ne kadar hızlı vurdun. Oley. Yine çok hızlı vurdun.
Bomba.
Aferin sana.
Bütün
Çok hızlı vurdun. Yapıştır. Aferin sana. Yapıştırdın. Geliyor.
Yapıştıracağım.
Bir daha vur.
Yapıştırdım he.
Evet, bir daha vur hadi.
Baba yapıştırdım.
Tellere yapıştı. Vur. Evet, oldu.
Merhaba arkadaşlar. Evet, uzadı. Ee, şimdi annem geldi. Ee, hemen bir makarna koydum. Çorbamız da var. Bulut da dışarıdaydı babasıyla. Geldi. Oynadılar biraz, top oynadılar.
Acayip değişik.
Şimdi anneannemiz geldi.
Bunun da dönüyor.
Bulut anneannesiyle vakit geçiriyor.
Gördün mü, bunun da dönüyor.
Evet, bununki de onunki de dönüyor. Çok güzel motorlar almışsın sen. Maşallah oğluma ya. Çok akıllı benim oğlum.
Hadi. Gidelim. Mama.
Nereye gidelim? Dağlara mı çıkalım motorlarla? Ne yapalım şöyle?
Evet. Ben, ben de dağlara çıkacağım.
Ha? Evet, dağlara çıkalım. Dağlardan aşağı salalım kendimizi.
Ay, daha iyi oldu.
Dağ yıkıldı.
Ne olacak?
Dağ yıkılmaz, dağ büyüktür. Dağlar yıkılmaz. Hı?
Aa, oradan or.
Senin dağını düzelttim ben.
Annem gelirken bana şöyle bir şey getirmiş. Şöyle ikili raf getirmiş. Ben şunu kullanıyordum da şimdi onu oradan çıkaracağım. İyi oldu ama buraya böyle. Güzel oldu. İnşallah düşmez. Yapıştırma çünkü. Ee, biraz fazla buhar oluyor banyo. O yüzden düşer diye biraz korktum açıkçası ama güzel yani, işe yarar bir şey. Umarım düşmez.
Şimdi yemeğimizi yapmaya devam edelim. Merhaba. Biz asla durmuyoruz. Asla. Cumartesi pazar Bulut evde. Ne istedi bilin bakalım anneannesinden. Oyun parkı. Evet, şimdi oyun parkına gidiyoruz. Polat'a geldik. Polat küçük bir yer ama e, birkaç mağaza var. İşte kafeler falan var. Oyun salonu var. Aa, Bubble Tea diye bir yer var.
Yerini biliyor musun aşkım? Ha.
Aa, buralar yoktu bak mesela.
Aa.
Buralar yeni açılmış.
Buna binebiliyorsun.
Hmm, Bulut bak. Ortada da ev var kocaman. Bak gördün mü?
Arabalara mı? Arabaya mı bineceğim? Binebiliyor mu?
Bak Toys R Us falan var.
Yakında o da gelir. Gördün mü?
Öyle de ama otoparkı ücretli yapmışlar.
Evet.
Ben de hayatta gelmem.
Bazı yönleri eksi.
Başka A V M'lerin hepsi ücretsiz.
Evet. Evet, aslında burayı da öyle yapmaları lazımdı. Evet, deminki arabalara binemedik. Çünkü onlar büyükler için beraber <clears throat> sürmemiz gerekiyordu. Bence oyun parkı daha mantıklı. O yüzden direkt oyun parkına gidelim. Bu arada niye böyle bulanık oluyor ya? Wow. İşte burada. Evet, geldik.
Nerede?
Şu tarafta şeyler. Bulut neredesin? Merhaba.
Toplara gitsin. Toplara git.
Önce buradaki oyuncaklarla oynuyor. Bir keşfediyor burayı. Şurada küçük trambolin var. Öbür taraftaki trambolinler büyük ama böyle e, Bulut korkuyor oradan şey yapmaya, diğer taraftan çıkmaya, tırmanmaya falan.
Var.
Bulut bana camdan baksana. Camdan bak bana. Merhaba anneciğim. İşte gördüm. Evet, eve geldik. Hemen bir kahve yaptım kendime. Yorgunluk kahvesi. Şunlar da annem getirmiş melemen. Melemenlik. Bana bir senede on tane yetiyor. Sağ olsun. Eline emeğine sağlık. Geçen sene de o yapıp getirmişti. Bu sene de getirdi. Bunları yerleştireceğim. Çok yorulduk. Bayağı yorulduk. Bulut da içeride uzanıyor. Hepinize iyi geceler diliyorum.